Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün maydanoz ekimi ile karşınızdayız. Elimde gördüğünüz tohumu şu an toprağa ekeceğiz. Nasıl ekildiği ile ilgili size bilgiler paylaşalım. Sizde bazı püf noktaları var. Onlara dikkat ederek güzel maydanoz sahibi olabilirsiniz. Şimdi annemden yardım alıyorum. Annem tohumu açarken gördüğünüz gibi biz toprağımızı şöyle kazdık, havalandırdık birazcık. Tohumları serpeceğiz üzerine. Maydanoz güneş alan yeri sever. Biz de şu an bahçemizin en güneş alan yerine maydanozu dikiyoruz. Ve ara ara sulayacağız. Kısa bir süre içerisinde maydanozlarımız çıkmaya başlayacak. Hatta biz geç kaldık. Şu an Mayıs ayının içerisindeyiz. Biz birazcık da geç kaldık. Daha önceden de ekilebilirdi. Toprağa tohumlarımızı serpeceğiz. Ve serptikten sonra karıncaların maydanozun tohumlarını taşımaması için sıkıca toprağa ezeceğiz. Karıncalar taşıyor çünkü. Şu an siz görmüyorsunuz. Biz serpmeye başladık.
Seyrek olacak.
Seyrek seyrek yapacağız biraz. Evet. Toprağa serpiyoruz tohumlarımızı. Çok sık olmasın diye. Aralıkla serpiştiriyoruz. Üzerini toprakla kapatacağız. Hafif toprakla kapatacağız. Sonra sıkı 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 ezeceğiz. Şu an benim ektiğim yerde karınca yuvaları da var, hatta görüyorum. Onlar taşımasınlar diye ezeceğiz. Sulamamızı yapacağız. Toprağı çapalıyoruz. Tohumların üzerini kapatacağız. Ben ayaklarımla güzelce ezeceğim. Artık karıncalardan bize ne kalırsa onları yiyeceğiz afiyetle. Hemen yanında naneler de var. Şimdi onları da göstereceğim size. Nane de bu arada çok kolay büyüyebilen bir bitki. Bu arada misafirlerimiz de var. Hoş geldiniz. Maydanoz ekiminde bize yardım etmeye mi geldiniz? <laughs> Nane ile limon geldi arkadaşlar. Nane ile limon değil, limonla zeytin. Çapalıyoruz böyle gördüğünüz gibi. Tohumları toprakla karıştırıyoruz güzelce. Dediğim gibi maydanoz güneşi seviyor. Bunu unutmayın. Güneş alan bir yere dikmeye özen gösterin. Daha güzel büyürler, daha güzel gelişirler. Toprağımızı da şimdi ayağımızla... Bitti mi anne? Çiğneyim mi toprağı? Tamam, şimdi güzelce şöyle bir sıkı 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 çiğneyeceğim ben. Bu karınca taşımasın diye yaptığımız bir işlem. Gerçekten karıncaların şu an tam yuvalarına yemek götürme zamanı, yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Onlar da bulduklarını götürüyorlar. Bizim de bu tohumlara ihtiyacımız var.
Evet, tamam. Gördüğünüz gibi şu an çok güneş aldığı için suyunu vermeyeceğim. Akşam hava serinlediğinde vereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle geriden bir çekim yapayım. Burası benim maydanoz alanım oldu gördüğünüz gibi. Burada maydanozlarımız büyüyecek. Ben büyüdüğünde de sizinle bir video paylaşırım. Bakın bu naneler burada yerleri var. Her sene çıkıyor kendiliğinden. Ve nane çok çabuk artan, büyüyen bir bitki mi diyeyim, bitki. Çok da güzel. Bahçedeki gibi pazarda aldığınız asla olmuyor. Yani buradaki koku, buradaki lezzet pazarda alınanla asla bir olmuyor. Her yerden çıkabiliyor. Nanenin de bir gün size nasıl çoğaltıldığıyla alakalı bir video çekeceğim. İnanamayacaksınız. Normalde bu köklerinden dikerseniz tutar. Ama dallarından, mesela benim yanımda olsanız bu dallardan size versem, yapraklarını al salatana koy. Dalını da direkt toprağa yatır. Üzerine hafif bir toprak koy. Alın size nane. Bu kadar çabuk ürüyor, çıkıyor. Saksılarda olan bile sizin için bir süreliğine idare eder, yeter. İhtiyacınızı karşılar. Hiç pazarda aldığınıza benzemiyor. Yani varsa saksılarınız bazen çiçek yerine bunlar bile ekilebilir. Yani en azından yiyoruz, faydalanıyoruz. Kokusu güzel oluyor. Maydanozlar büyüdüğünde de inşallah video çekeriz sizlerle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.